1960 yapımı Psycho, sinema tarihinin en önemli psikolojik gerilim filmlerinden birisi olarak kabul edilmektedir. Filmin yönetmeni Alfred Hitchcock, sinemanın master'ı ve gerilimin ustası olarak adlandırılır. Psycho neden bu kadar önemli sorusunun pek çok yanıtı var. Örneğin bu film korku türünü gündelik yaşam mekanlarına taşımakta ve korku türüne bir yenilik getirmektedir. Duş sahnesinin o güne kadar görülmedik bir kurguyla aktarılması, dış sesin böylesine anlamsal bağlam oluşturabilecek bir şekilde kullanımı, hikaye anlatımının pürüzsüzlüğü ve akıcılığı, kamera açılarının taşıdığı anlamlar. Evet, Psycho bir klasik haline geldi ve kendisinden sonra sayısız filme ilham vermeyi başardı. Psycho gerçekten sinema keyfini sonuna kadar yaşatan, akıllarda yer edebilecek kadar güzel ve özel bir film. Böyle filmler artık çekilmiyor maalesef ya da çekilemiyor. Henüz izlemediyseniz şanslısınız çünkü elinizin altında izlemeye değecek kadar muhteşem bir film duruyor. Şimdi bu kısa giriş sonrasında Bates Oteli'nde bir gezintiye çıkıyoruz. Öncelikle Psycho'daki ölümler üzerine konuşacağız. Bu filmde ölümlerin çok önemli bir yeri bulunmaktadır. Karakterlerin tamamının davranışlarında ve hayatlarının şekillenmesinde ölümlerin rolü inanılmaz büyük. Sam'den başlarsak o daha filmin başlarında ölmüş babasının borçlarını ödemek zorunda olduğundan şikayet ediyor.
Tired of sweating for people who aren't there. I sweat to pay off my father's debts and he's in his grave.
Tabii bir de nafaka ödemesi var Sam'in. İşte bu koşullar altında yaşamının sınırlandığını ve hayatı istediği gibi yaşayamadığını söyleyebiliriz. Onun hırdavatçı ya da nalburcu her neyse o dükkanını ancak filmin ortalarında mektup yazdığı sahnede görüyoruz. Kullanılan kamera açısına dikkat ederseniz bu açı ortama adeta Hannibal Lecter'ın kaldığı bir hücre havası veriyor. Kamera geriye doğru geldikçe kadraja özellikle kesici aletlerin alınması hemen dikkatimizi çekiyor. Tüm bunları birleştirirsek Sam sevgilisinden uzakta yoğun bir stres altında adeta bir hücrenin içerisinde bulunmaktadır. Bu dükkan onun babasının ölümüyle kısıtlanmış yaşamının baskıcı ortamını temsil ediyor. Norman'a geçersek Norman'ın yaşamı da aslında en temelde babasının ölümüyle değişiyor. Babası öldükten sonra ergenlik dönemlerinde dünyada sanki başkası yokmuş gibi yaşamını o evin içerisinde annesiyle geçiriyor. Birbirine tamamen bağımlı bu iki karakterin yaşamı üçüncü bir şahsın araya girmesiyle sekteye uğruyor. Zaten daha sonra bilindiği üzere Norman bir anne katiline dönüşecek. Yani Norman'ın yaşamı da aslında ölümlerle şekilleniyor. Marion'un kız kardeşi Lyla'nın yaşamı da filmin en çarpıcı ölümü sonrasında değişiyor. Evet, gerçekten de Marion'un bu beklenmedik ölümü belki de Sam ya da Lyla'dan daha çok seyircileri etkiliyor.
En başta şunu söylemek isterim. Ben filmi seyretmeye başlamadan önce filmle ilgili en küçük bir spoiler bile almamıştım. Sapığın kim olduğunu bilmiyordum. Kimin öleceğini, kimin hayatta kalacağını, filmin sonunda ne olacağını kesinlikle bilmiyordum. Duş sahnesini duymuştum ama muhtemelen bunun filmin sonunda yaşanacağını düşünüyordum hep. İşte tam o sahnede Marion bıçaklanmaya başladığı zaman inanılmaz bir şok yaşadım. Ne oluyor dedim, daha filmin ortasına bile gelmedik. Daha sonra adam oradan çekip gidince Marion'ın ölmeyeceğini düşündüm, daha da bir ümitlendim. Filmin kahramanı gibi görünen bir karakter daha filmin ortasına gelmeden nasıl ölebilirdi ki? Hatta Norman onu poşetlemeye başladığında bile ciddi ciddi onun bir şekilde hayatta olduğunu düşünüyordum. Araç bataklığa gömülene kadar umutlarımı canlı tuttum. Buradaki soru şu, Marion'ın ölümü beni neden bu kadar çok etkilemişti? Gerçekten bunun üzerine düşünme ihtiyacı hissettim. Bence en büyük etken şuydu. Marion'un hikayesinin otelde bitmeyeceğine inanmıştım. Filmin o ana kadarki baş kahramanı oydu, hikaye onunla bütünleşmişti. Marion ya bir şekilde Sam'e ulaşacak, onun borçlarını ödeyecek, ya bir süre izini kaybettirecek ya da belki de geriye dönerek yanlış yaptım diyecekti. Belki de yolda gördüğümüz o gıcık polisle tekrar yüzleşecekti. O ana kadar seyrettiğimiz hikayesi bizlere bir son değil, öyle ya da böyle yeni bir başlangıç vaat ediyordu. O sıkıcı işini, sıkıcı rutinlerini paramparça edebilecek bir başlangıç yapmasını umuyorduk. Marion aslında kendi monoton yaşamında minik de olsa fırsatlar yakalayarak sıradanlığı aşmaya gayret eden bir kadındı. Onun iş yerinde 10 yıldır çalıştığını öğreniyoruz.
Oh, for heaven's sake. Girl works for you for 10 years, you trust her.
10 yıldır aynı rutinle devam eden yaşamına Sam'le evlenerek bir çıkış bulacağını ümit ediyordu. Aynen otobandan ayrılması gibi. Marion'ın öğle aralarında ucuz bir otele gelmesi o anki imkanları dahilinde otobandan çıkması anlamına geliyordu. Para fırsatı da otobandan, yani rutinlerinden, sıradan yaşamından bir çıkıştı onun için. Şurada Marion bavulunu toplarken duvarda onun bebeklik fotoğraflarını görüyoruz. Daha sonra o bir anlığına da olsa muhtemelen anne ve babasının fotoğrafına bakıyor. İşte tüm bunlar onun geçmiş yaşamını ve bir yönden de masumiyetini simgeliyor. Şu an için yatağın üzerinde bulunan bu parayı kullanması onun tüm yaşamını geride bırakması anlamına geliyor. Aslında Marion için geçmiş, geçmişi normatif kurallar anlamına geliyor. Sam'le gelecek hayalleri kurarken bile ailesini hayallerine dahil ediyor.
We can even have dinner. In my house with my mother's picture on the mantel and my sister helping me broil a big steak for three.
Sam bunları yok saymayı teklif ettiği zaman da kaşlarının nasıl çatıldığına dikkat.
And after the steak, did we send Sister to the movies, turn Mama's picture to the wall?
Sam.
Marion dikkat ederseniz Sam'le buluşmaktan son derece memnunken aynı zamanda bunun son buluşma olacağını söylüyor.
Sam, this is the last time meeting you in secret, so we can be secretive.
Saygınca buluşalım dedikten sonra evlenelim diyor Sam'e.
We can even have dinner, but respectably. Oh, Sam, let's get married.
Bu bize şunu gösteriyor. Sam şu an yaptığı eylemleriyle tamamen barışık olmasa da bir şekilde o yaşam otobanından dışarıya çıkış yolları arayan birisi. Para Sam'in borçlarını tamamen kapatmaya yarayacak ve yaşamlarına bundan sonra istedikleri gibi devam edeceklerdi. Ama Marion parayı alırken çantasını atarken bile hayli tereddüt gösteriyor. Bu tereddüt Sam'le buluşurken de vardı. Ama bu çekinceleri onu ne Sam'le buluşmaktan ne de parayı almaktan vazgeçiremedi. Otobandan dışarıya çıkış yolu arıyordu. Tabii onun parayı almasında ukalalık yapan bu adamın sözleri de etkili olmuştu. 18 yaşındaki kızına ev satın alıyordu ve iddiasına göre kızının bir gün bile olsa mutsuz bir günü olmamıştı.
18 years old. And she never had an unhappy day in any one of those years.
Kızı şimdi de evleniyordu işte. Peki bunu nasıl başarıyordu ya da nasıl başarmıştı? Adam formülü kendisi söylüyor.
Do you know what I do about unhappiness? I buy it off.
Adam bunları söylerken aslında kendi kaderini yazıyordu. Evet, ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Bunlarla kendi kaderinizi yazıyor olabilirsiniz. Adam parayı sallayarak şöyle söylüyordu.
I never carry more than I can afford to lose.
Yani resmen farkında olmadan kendi başına gelecekleri yazıyor. Adamın sözleri Marion üzerinde o kadar çok etkili oluyor ki baş ağrısı için hap almayacak mısın diye soran iş arkadaşına adamın sözlerine atıf yaparak şöyle yanıt veriyor.
Aren't you going to take the pills? They'll knock that headache out.
Can't buy off unhappiness with pills.
Evet, daha fazla uzatmaya gerek yok. Tüm bunları düşünerek ister istemez az ya da çok onun tarafına geçmiştik. O aracın içerisinde sanki biz de vardık. Yeni hayallere, yeni ümitlere ve yeni başlangıçlara yelken açan Marion'u destekliyorduk. Bu yüzden Marion'un ölümü üzerimizde kelimenin tam anlamıyla bir şok etkisine neden oldu. Bu filmdeki en güzel dokunuşlardan bir tanesi ayna ve yansımanın kullanımı. Yönetmenin her bir sahneyi ve her bir kamera açısını özenle kullandığını göreceksiniz. Marion ofise girdiği zaman sol tarafta bir ayna görüyoruz. Norman ekranın sağ tarafında ve aynada görünüyor. Marion ise solda. Bu sahnenin hemen sonrasında ikisi yer değiştiriyor. Bu kez ekranın sol tarafında Norman var. Onun cama yansıyan görüntüsü ikincil kişiliğine yapılmış bir gönderme, tamam, ama tam şu anda şu sahnede iki görüntü arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Norman'ın bize bakan yüzü hafif gülümsüyor ama diğer taraf yansımadaki görüntüsü ise somurtkan. Yani yönetmen sadece yansımayı kullanmakla kalmamış, işi bir adım daha öteye taşımış.
Norman Marion'a bir numaralı odayı gezdirirken banyonun hemen yanındaki şu tablolara dikkat ettiniz mi? Hemen hemen aynı kuş ama farklı yönlere bakıyorlar. Zaten bu sahneden hemen sonra da az önce bahsettiğim detay veriliyor. Norman'ın banyoya bakan gözetleme deliğini gizlemek için kullandığı tablo da çok ilginç. Bu çizimde anlatılanlar Susan and the Elders başlığı altında Doğu Katolik Kilisesi tarafından yayınlanmış Danyan kitabında yer almaktadır. Özet olarak söylersek Suzan adında güzel bir İbrani kadın kilitli ve duvarlarla çevrilmiş bahçesinde özel olarak banyo yaparken iki yaşlı tarafından gözetleniyor. Bu iki yaşlı adamın her ikisi de Suzan'ı arzuluyor ve her şey öylece gelişiyor. İşte bu tablonun seçimi aslında Norman'ın Marion'a olan arzusunu da sembolize ediyor. Aynı şekilde yine bu tabloyu gördüğümüz şu sahnede saldırgan görünümlü bir baykuş ve yine çıplaklık içeren bir başka tablo anlıyor. Bu kompozisyon bize Norman'ın zihinsel dünyasını açıyor. Tablolar hem tecavüz hem saldırganlığı, baykuş da yırtıcılığı simgeliyor. Baykuşun gece görüşüne sahip olduğunu da biliyoruz. Buradan hareket edersek baykuşu Norman'ın hiç kimsenin bilmediği, karanlıkta kalmış sırlarını açığa çıkaran bir kuş olarak da kabul edebiliriz. Sen karanlık karakterini herkesten saklıyorsun ama baykuş onları açıkça görüyor, ondan saklanamıyorsun. Bunun psikanalize bakan yönlerinden biraz sonra bahsedeceğim. Ayna kullanımını Marion'ın araç satın aldığı sahnede de görüyoruz. Tuvalete girdiğinde yönetmen bize onun aynadaki görüntüsünü de aktarıyor. 10 yıldır aynı yerde çalışan, çevresine güven vermiş bir sekreterin bir anda kendisinden umulmadık bir hırsızlık yapması. Sanki başka biriymişçesine, sanki ikincil bir kişiliği varmışçasına. Filmde Norman'ın annesine aitmiş gibi duyulan sesin kullanımı da hayli dikkat çekici. Bu sesi biraz dikkatli dinlerseniz yönetmenin bu noktada kadın ve erkek seslerinin karışımı bir ses kullandığını anlayabiliyorsunuz.
No, I tell you, no. I won't have you bringing strange young girls in for supper.
Ama bu ses noktasında dikkatimizi çeken detay sesin mekandan bağımsız ele alınmış olması. Yönetmen bu sesi kullanarak bizim gerçeklik ve mekan algımızla oynuyor. Örneğin Marion'ın pencerenin hemen yanındayken eve bu kadar uzakta, fırtınalı bir havada evin bir odasında yapılan bir tartışmayı bu kadar net duyması imkansız. Ama bu Marion'a hiç tuhaf gelmiyor.
Bu noktada anlıyoruz ki annenin gerçekliğine inandırılmak istenenler Marion'dan ziyade izleyiciler. Yönetmen bizi ikna ediyor, bizi ikna etmeye çalışıyor. Marion zaten az önce anneyi pencerede görmüştü. Marion'un şu an için annenin gerçekliğini sorgulamasını, şüphelenmesini gerektirecek bir durum yok. İkna edilmesi gereken kişiler bizleriz ve yönetmen bunu sesi kullanarak başarmaya çalışıyor. Bu filmde psikanalizin temel yaklaşımlarının kullanıldığını görüyoruz. Mekanlara ve yaşananlara bu bağlamda yaklaşırsak karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Norman'ın hemen her şeyi konuşabildiği ve aynı zamanda kendisini gözlemleyen baykuşların iç dünyasını dışa vuran tabloların yer aldığı yer, yani ofisin hemen ardındaki oda onun egosunu temsil ediyor olabilir. Norman'ın özellikle annesi konusundaki anlık çıkışlarına ve hemen sonrasında bunları nasıl bastırdığına dikkat.
I'm sorry. I didn't mean it to sound uncaring.
What do you know about caring? We all go a little mad sometimes. Haven't you?
İd öne çıkmak isterken ego hemen onu dizginliyor. Diğer taraftan bakarsak Norman açıkça bir nolu odanın içerisindeki banyoya değil girmek, onun adını bile telaffuz etmekten çekiniyor.
And the, over there.
The bathroom.
Yeah.
Çünkü banyo onun bastırılmış kişiliğinin, idinin kontrolü ele aldığı bir mekan. Spoiler olmasın diye detay vermeyeceğim ama Cinnet filmindeki banyo sembolizminin aynısı diyebiliriz. O filmin bu kanal üzerinde incelemesi yer alıyor. Freud'un yaklaşımıyla söylersek banyoda id kontrolü tamamen eline geçiriyor. Banyoyu Norman'ın alt bilinci gibi düşünebiliriz. Az önce verdiğim tablo örneğini hatırlarsanız Norman'ın bastırılmış cinselliği banyoya baktığı zaman ortaya çıkıyordu. Marion'a duyduğu cinsel haz banyoya gizlice bakarken kendisini gösteriyor. Banyo kendisi için adeta bir tabu gibi, zorunda kalmadıkça oraya gitmek istemiyor. Ancak şuna dikkat! Orada ortaya çıkan ya da kontrolü ele alan sadece bastırılmış cinsellik değil, İd'in ilgi alanına giren şiddet de aynı şekilde orada ortaya çıkıyor. İki tane daha kızın kayıp olduğunu zaten polislerden duymuştuk.
Have you any unsolved missing persons cases on your books?
Yes, two.
Young girls?
Bunlar cinayet vakası olarak kayıtlara geçmemiş ama Norman'ın daha önce burada aynı şekilde başka kızları da öldürdüğünü öngörebiliriz. Cesetleri bataklığa attığı için de kızlar hiçbir zaman bulunamamıştı. Norman'ın yaşam alanı olarak kullandığı mekanlar ev, otel ve bataklık. Otele baktığımızda burası id, ego ve süperego'nun çatışma alanı gibi görünüyor ve bu bağlamda otelin tamamına onun bilinci olarak yaklaşabiliriz. Onun dış dünya ile temas kurduğu ve sanki bir tür denge mekanizması gibi çalışan ofis de süperego'nun işlevini görüyor. Norman'ın kurallardan ya da düzenden bahsettiği tek yer burası.
Kişilik tanımını kabaca bir kişinin öz yapısına uygun, kendine özgülüklerin tümü olarak düşünürsek o gizemli ev Norman'ın kişiliğini simgeliyor. Evde peruk takması ya da giysisini değiştirmesi gibi durumlar onun kendisine özgü durumları yansıtmasından ibaret. Norman peruk takarak evin dışına çıkmıyor örneğin. Kişiliğini sembolize eden evin içerisinde kendisine özgü durumları yansıtabiliyor. Peki ya bataklık? Bu bataklığı bilinç dışı olarak görebiliriz. Çünkü sorunlarını ve sıkıntılarını özel yaşam alanlarından tamamen çıkararak bilinç dışına atıyor. Cesetleri, araçları, istemediği her şeyi bilinç dışına gönderiyor. Norman'ın yaşadığı bu bölge otoyolun dışında kaldığı için kendiliğinden insanların pek uğramadığı korunaklı bir alana dönüşmüş. Norman herkese 12 odanın 12'sinde boş olduğunu söylüyor.
Oh, we have 12 vacancies. 12 cabins, 12 vacancies.
I'm always forgetting to turn the sign on, but we do have a vacancy. 12, in fact. 12 cabins, 12 vacancies. Candy?
Yani Bates Oteli her anlamda insanlardan izole bir bölgede yer alıyor. Askeri bağlamda düşünürsek bölgeyi kontrol etmek için en yüksek tepenin ele geçirilmesi önem arz eder. İşte ev bu anlamda bir kontrol merkezi işlevini görüyor. Dikkat ederseniz yönetmen uzun süre evin içini bile görmemize izin vermiyor. Orası kaosun zirve yapacağı anlara kadar hep korunaklı bir alan olarak kalıyor. Ve Norman'ın zihnine nüfuz edemeyen bizler evin içini de zaten göremiyoruz. Dedektif cinayetinde bile sadece evin merdivenlerinin olduğu kısmı görmüştük. Daha önce evin Norman'ın kişiliğini temsil ettiğini söylemiştim. Otele çok az müşterinin geldiğini düşünürsek Norman genel olarak evin içerisinde zaman geçiriyor. Orada kendisine özgü durumları rahatça yansıtabiliyor ve kimseden çekincesi olmadan kendisi gibi davranabiliyor. Çatı katını hariç tutarsak evin bodrumla beraber 3 kat olduğunu söyleyebiliriz. Dış kapının açıldığı giriş katı, merdivenle çıkılan kat ve en sonda göreceğimiz bodrum katı. Dikkat ederseniz Norman güya annesiyle olan tartışmalarını ya da konuşmalarını en üst katta gerçekleştiriyor. Pencerede gördüğümüz kişi zaten kendisiydi. Anne gibi konuşan ve düşünen süperegosu onun eylemlerine ve düşüncelerine eleştirel yönden yaklaşıyor. Norman'ın idin öne sürdüğü ihtiyaçlarına karşı saldırgan davranmasının nedeni bu. Bu yüzden üst kat süperegosunun baskın geldiği bir mekan. Tamam, Norman dedektife üst katta saldırmıştı ama orada biraz hazırlıksız yakalanma durumu vardı. Norman bir sonraki saldırı öncesinde annesinin cesedini en alt kata taşıyor. Bu bir anlamda süperegoyu susturmak anlamına geliyor. İd kaçınılmaz olarak baskın geleceği için şiddete meyilli yönü ortaya çıkacağı için süperegonun susturulması gerekiyordu.
Ev ve otelin mimarisine bakarsak bir tanesi yatay, diğeri hem lokasyon olarak üstte hem de dikey mimariyle yapılmış. Yatay mimarinin yani otelin Norman'ın annesiyle beraber olan o adamın isteğiyle yapıldığını biliyoruz. Bu anlamda yatay mimari yeniliğin, belki de modernitenin sembolü olarak görülebilir. Modernite kavramı gelenekle karşıtlığın ve ondan kopuşun kodlarını saklamaktadır. Norman ve annesinin yaşadıkları ev yani dikey mimari ise onların geçmişini yani geleneği sembolize ediyor. İşte bu gelenek ve modernite arasındaki mücadele Norman'ın davranışlarına da yansıyor. O her iki geleneği de temsil eden ya da temsil etmeye çalışan bir ara geçiş formu gibi. Her iki tarafta da her ikisinde de kendi rolünü oynamaya çalışıyor. Tabii bu bir bakıma onun bölünmüş kimliğine de işaret ediyor. Aynen zihinsel yapısı gibi yaşamı da modernite ve gelenek arasında sıkışmış. İkisinden de kopamıyor, ikisiyle yaşamaya devam ediyor. Ama dış dünya ile yatay mimarinin içerisindeyken muhatap oluyor. Dikey mimaride yani geleneksel yaşamında sadece kendisi var. Bizim seyrettiğimiz zaman diliminde ilk cinayet otelde yani modernitenin içerisinde gerçekleşiyor. Bir sonraki cinayet ise evin içerisinde. Norman gibi modernite ve gelenek arasında sıkışmış bir bireyin her iki mekanda da cinayet işleyebilmesi onun gibi Araf nesillerinin kodları ile uyumlu. Ancak filmin sonlarına doğru görebildiğimiz evin odaları da hem annenin hem de Norman'ın kişiliğini son derece etkili bir şekilde yansıtıyor. Merdivenin sol tarafındaki oda anneye ait. Bu odanın gösterişi ve zengin detayları hemen göze çarpıyor. İşlemeli ahşap işçiliğe sahip mobilyalar görüyoruz. Musluklardan heykellere, oradan şömineye ve şamdanlara kadar tam bir ince işçilik. Merdivenin sağ tarafındaysa Norman'ın kendi odası yer alıyor. Bu odada ilk bakışta oyuncaklar dikkatimizi çekiyor. Yatak toplanmamış ve anne odasının aksine bu odada bir düzensizlik hakim. Norman büyük ihtimalle her iki odayı da olduğu gibi bırakmış ve hiç değiştirmemiş. Zaman her iki oda içinde adeta donmuş ve ilerlememiş. Filmin açılışında kameranın Phoenix'in üzerinde kuş bakışı bir tur attıktan sonra yavaş yavaş otelin penceresine yaklaştığını görüyoruz. Bu kamera açısı sanki bizlere onların en özel hallerini bir röntgenci gibi ihlal ettiğimiz izlenimini veriyor. Yönetmen bu hissi başka sahnelerde farklı kamera açılarıyla vermeyi başarıyor. Ayrıca bu özel alan ihlalleri film boyunca devam ediyor. Bunların en etkilisi tabii ki Marion'un duş sahnesinde mekanın vahşi bir şekilde ihlal edilmesi. Daha önce Marion'u anlatırken onun böyle bir buluşmayla monoton yaşamına heyecan kattığını, kendisine bir çıkış aradığını söylemiştim. Bu otel sahnesinde onun birkaç kez evliliğe atıf yaptığını görüyoruz. Ayrıca Marion Sam'e bu kez son artık, bu son buluşmamız gibi laflar da ediyor.
Ama sonra yine sözü tamamen cinsellikten uzakta aile bireylerinin de olduğu saygı çerçevesindeki buluşmalara getiriyor. Yani özet olarak Marion tabii ki isteyerek Sam'le buluşsa da gelecekleri konusunda ve buna nasıl devam edecekleri noktasında aklı karışık. Paralı züppe diyeceğim bu adama. Paralı züppe Mr. Cassidy daha ofise adım atar atmaz havalı havalı konuşmaya başlıyor. Parasıyla her şeyi satın alabileceğini sanan ucuz bir adam aslında. Patronunuza söyleyin havalandırma satın alsınmışmış.
Hey, you girls ought to get your boss to air condition you up.
Tabii bu adam sözleriyle ve parasıyla aslında hiç farkında olmadan Marion'ın zihnine o parayı dertlerinden kurtulmak için kullanma fikrini ekiyor. Bundan daha önce bahsetmiştim ama şunu da ek olarak söylemek gerekiyor. Adam ofise girince güzelliğinden ötürü Marion'a yalakalık yapmaya başlıyor. Diğer kız Marion'ı kıskanıyor tabii ki, hatta onlara özenerek bakıyor bir ara. Ama az sonra adam içeriye girdiği zaman kendisini şöyle teselli ediyor.
He was flirting with you. I guess he must have noticed my wedding ring.
Marion aracında kendi içinde bir konuşma kurguluyor. Onun iç monologla kurguladığı bu diyaloglar uzun süre devam edecek. Henüz ilk cümleleri onun Sam'in yanına gitmeyi planladığını netleştiriyor.
Marion, what in the world? What are you doing up here? Of course, I'm glad to see you. I always am.
Tabii bu iç sesleri, iç konuşmaları onun karakterler hakkında ne düşündüğünü de yansıtıyor. İlginç olan bence Sam'in bu iç monologlarda kısa süre içerisinde kaybolup gitmesi. Diğer karakterlerin konuşmalarını Sam'den daha fazla hayal ediyor. Marion tam bu sırada tesadüfen patronunu görüyor. Onun burada bu kadar paniklemesinin iki nedeni var. Birincisi tabii ki yalanının ortaya çıkması. Patronuna evde yatacağını söylemişti.
Mr. Lowry, if you don't mind, I'd like to go right on home after the bank. I'm going to spend this weekend in bed. Thank you.
İkinci nedense şu. Marion aslında bu işe bir anda karar verdi. Her şey neredeyse spontane gelişti diyebiliriz. Marion bu yüzden olasılıklara karşı hazırlıklı değil. Patronunu görünce soğukkanlı davranamıyor, bir anda ne yapacağını şaşırıyor. Aynı paniklemeyi arabasını değiştirirken de yapmıştı. Adeta eli ayağına dolaşıyor. Marion burada birdenbire karşısında bir polis gördüğü zaman yakalandığını düşünüyor. Ve motoru çalıştırıp hemen oradan kaçmaya teşebbüs ediyor.
Hold it there.
Ama polisin bir şey bilmediğini anladığı zaman rahatlıyor. Karakterin buradaki oyunculuğu gerçekten bir harika. Konuşmaları, bakışları ve sesi o gerginliği ve sonrasında gelen o azıcık da olsa rahatlamayı çok güzel yansıtıyor.
I just pulled over. Have I broken any laws?
No, ma'am.
Then I'm free to go.
Polisin ısrar ederek onu takip etmesi Marion'ı hata yapmaya zorluyor. Az önce söylediğim üzere her şey spontane gelişiyor. O profesyonel bir yalancı olsaydı yüzü bile kızarmazdı.
Psycho için bakışların konuştuğu bir film dersek abartı olmaz. Hemen her karakterin konuşmadan çok şey anlatan bakışları filmde pek çok kez kullanılmış. Galericinin şüpheli bakışları buna bir örnek. Filmin tamamını bu gözle izlerseniz karakterlerin bakışlarıyla konuştuğu pek çok sahne göreceksiniz. Daha önce söylediğim üzere araçtaki konuşmalar Marion'ın iç sesi. Kendisinin olmadığı ortamlarda yapılan konuşmaları hayalen canlandırıyor. Bu bağlamda bu iç konuşmaları onun psikolojisinde yansıtıyor. Marion pazartesi ofiste yaşanması muhtemel konuşmaları hayal etmeye başlıyor.
Marion still isn't in?
No, Mr. Lowry, but then she's always a bit late on Monday mornings.
Yüzündeki gerginlik ifadesi bir an bile dinmiyor. Tüm bu konuşmalar içerisinde hafifçe de olsa gülümsediği tek an paranın sahibi adamı konuşturduğu andı. İşte o an Marion'ın ondan bir nevi intikam aldığını ve bu adamı hiç sevmediğini anlıyoruz.
Hold on, Cass. I still can't believe. It must be some kind of a mystery.
Adamın zor duruma düşmesi kendisini mutlu ediyor. Buradaki ince nokta şu. Dikkat ederseniz Marion adamın sadistçe şeyler söylediğini hayal ediyor.
I'll get it back, and if any of it's missing, I'll replace it with her fine, soft flesh.
Yani daha önce 40 bin doları kaybederse bunu umursamayacağını söylediği sözleri adama yedirtmekle kalmıyor, daha da ileri gidiyor.
I never carry more than I can afford to lose. Well, I ain't about to kiss off $40,000.
İşte tüm bunlar onun kendi zihninde kendisini konumlandırdığı yeri gösteriyor bize. Marion kendisini bu küstah adamı cezalandıran ya da ondan intikam alan bir cezalandırıcı gibi görüyor. Ama bir süre sonra artık her şey karanlığa evriliyor. Hava kararıyor, yağmur şiddetleniyor, görüş açısı neredeyse sıfıra düşüyor. Belki yolu da çok iyi bilmiyor, gözleri zaten farlardan rahatsız oluyor vesaire. Marion ana yoldan çıktığını fark edemiyor ve işte son durağı karşısında. Tuzağa kendi ayaklarıyla geliyor ama henüz farkında değil. İlginçtir ki sonraki konuşmasında bunu kendisi de söyleyecektir.
We're all in our private traps. We never budge an inch.
Sometimes we deliberately step into those traps.
Tabii bunu söylediği zaman hala bir tuzağın içerisinde olduğunun farkında değil. Evet, aslında ağzımızdan çıkan her cümle biz farkında olmadan kaderimizi çizer. O yüzden ne konuştuğuna ve ne söylediğine dikkat. Sözler bir sihir gibidir. Onlar ağzından çıktıktan sonra kader ağlarını örmeye başlar ve sen unutsan da kader asla unutmaz. Burada evin ikinci katında gördüğümüz kişi aslında Norman'ın ta kendisi, hareket ettiği görülüyor. Ama dedektif eve doğru bakarken pencerede herhangi bir hareket göremiyoruz. Çünkü Norman o an otelde zaten. Bu görüntü aslında bizim algılarımızla çok güzel oynuyor. Acaba diyoruz, acaba cinayetleri işleyen kişi Norman'ın annesi miydi? Norman müşterisine hangi anahtarı vereceğine dair bir tereddüt yaşıyor. Ama aynı anda Marion da bir tereddüt içerisinde. Ev adresi olarak hangi şehrin adını verecekti? Marion sahte bir isim kullanmıştı, şimdi de adres konusunda yalan söylüyor.
Your home address. Oh, just the town will do.
Los Angeles.
Norman da o sırada bir nolu kabinin anahtarını seçiyor. Bu oda ofisin hemen yanında. Norman'ın Marion'a arzu duyduğunun ilk ipucu aslında bu anahtarı seçmesiydi. Tabii tüm bunlar, yani sahte isim kullanması, yalan söylemesi Marion için hep eksi puan olacak. Norman ona sonraki konuşmalarında adını soracak.
All right, Miss
Marion'un burada aslında deftere yazdığı adı söylemesi gerekiyordu. Ama kendisi Norman gibi profesyonel bir yalancı olmadığından ötürü bir kez daha pot kıracak.
Crane.
Crane, that's it.
Good night.
Tabii çakal Norman az sonra deftere bakacak ve kadının kendisine karşı dürüst davranmadığını daha iyi anlayacak. Elbette Psycho'da üzerinde konuşulabilecek daha pek çok detay var ama ben videoyu burada kesiyorum. Çok uzadığının farkındayım. Kaç kişi videoyu sonuna kadar izler bilmiyorum. Bizlere sinema keyfini yaşatan böylesine değerli bir film hakkında konuşmak benim için büyük bir zevkti.